Sivilleri kapatmak mı lazım ama ya? Bunlar beni çok zorluyor işte mesela. Bu da D H K P C mi muhtemelen diyeyim değil mi? T K P bilmem ne. Oğlum P K K'lılar çok kolay. Ya zaten kolay. P K K'lılar zaten fareye benziyor, maymuna benziyor. Oradan şey yapıyorsun. FETÖ'cüler zaten suratları böyle bir fotoğrafları yeni olduğu için kaliteli duruyor fotoğrafları. Takım elbise zaten bıyık da zaten fenotip direkt amına koyayım FETÖ'cü fenotipi. Ama şeyleri karıştırıyorum ya. E T Ş, M L K, M L K P falan bunlar zor olabiliyor. Mesela bu P K K'lı. Ee, bu FETÖ'cü mesela. <laughs> Anafen dershanesinde okumuş çocuk geldi ama. <laughs> Sivil. Bazı siviller de iyi ama ha. Siviller de çok belli oluyor mesela ama bazı sivilleri de iyi yapıyor. Şeyden yapmışlar sivilleri. This person does not exist'ten yapmışlar. Her F beş attığında random insan veriyor ya. Bu da çok enteresan bir sistem. Gerçek hayatta olmayan insanlar ama var gibi yani. Ananı s**, FETÖ'cü değil mi? Bu gerçi fotoğraf eski duruyor. Bu Hizbullah mı ya? P K K da değildir bu kesin. P K K mıymış? Püh a**ayım. Hem sıfat hem kıyafetten direkt anlıyorsun. Evet. Ama bazıları farklı çıkabiliyor ya. Bazıları gerçekten farklı çıkabiliyor. Şaşırtıyor. Hiç yanlış yapmadan yapmaya çalıştım da. Aha MİT seni göreve çağırıyor diyeyim. P K K. FETÖ'cü. P K K'lı. FETÖ'cü. FETÖ'cü. Bak bazı FETÖ'cülerin bıyıkları yok ama fotoğraf kaliteli durduğu zaman FETÖ'cü. Ah amına Barış Özcan geldi amına tipe bak. <laughs> Ya oğlum dünyadaki en kötü fenotip amına koyayım ya. Evet, sivil çok kolay. Şimdi bir sıfırlayacağım. Sivilleri kapatalım. Sivilleri kapat. Hızlı hızlı yapıcı. Bıyıkları yok ama bıyığı görebiliyorsun. Evet, gizli bıyıkları var. Bak daha eşli ama değil mi? Bir daha sıfırla. Hiç yanlış yapmamamız lazım. Abdullah Öcalan geldi. Bak ama ama şey yok. El-Kaide mi o zaman? Terörist quiz ne? Bir tane yazılımcı eleman şeyden çekmiş. Ar- e, terörist aranan şeyi var ya. Aranan terörist aranan neyse o sitenin linki. Oradan çekmiş veriyi. E, başlıyorumdur. P K K. P K K. FETÖ'cü. P K K. Bak mesela bu ne? Bu ne fenotipi abi? Muhtemelen D H, D H K P C ama değil mi? Bence de D, D H K P C bu. Katılıyorum. Değil mi? Ama işte bazen çok şaşırtıcı oluyor abi ya. Bazıları çok şaşırtıcı yani. Mesela bu FETÖ'cü bir orospu. Şu tipe baksana, suratı nasıl parlıyor a**ayım. P K K. P K K. Bak bu bunun P K K değil ya. Görüyor musun? Bunları yapamıyorum. Bazıları zor kardeşim. Yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalanmış bir FETÖ'cü mü? Bence öyle.
Bence yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalanan kameralara yakalanmış bak havalimanında. FETÖ'cü değil mi? Değil. Ama bu, bu nasıl P K K'lı ya? Kardeşim yani bazıları da çok zor ya. Hepsi şu tipe baksana oğlum, bence FETÖ'cü tam. Ya elemanların tipi kopartıyor adamı ya. Ya şu tiplere bir baksana. <laughs> Hepsi aynı. P K K. FETÖ'cü. FETÖ'cülerin hepsi aynı. En kolayı FETÖ'cü zaten. Bu mesela P K K. Ya İslami Hareket Örgütü ama yani hiç İslami Hareket Örgütü çıktığını görmedim. Bu muhtemelen Hizbullah. Hepsi Türkiye'den çıkmış olanlar mı? Ya bazıları şey işte Hizbullah falan hepsi şey değil de aranıyorlar yani. Hepsi aranan şeyinde. Ee, bu P K K, FETÖ'cü, FETÖ'cü, P K K'lı, FETÖ'cü. Bak bu bu zor mesela. Bu DAEŞ muhtemelen. DAEŞ muht çok muhtemelen. M K P mi? Bunlar M K P mi oluyor bu tipler? P K K FETÖ çok kolay. Evet, asıl zorlayıcı olan kısım bu. Diğerlerini yapsa daha zor olur bu şey. Bir türlü kolay. Ya da M K P diyorum sana. Aha vallahi bildin amına koyayım. Kadından DAEŞ olmaz. Bazen oluyor ya. Çıkabiliyor abi. Ya da yanlış mı bazıları bilmiyorum. Yanlış mı girilmiş? FETÖ'cü. P K K'lı. Aha MİT yine göreve çağırdım. FETÖ. M K P mi? Sakalı yok. Sakalı olsa DAEŞ diyeceğim ama M K P mi? Da, ananı sikeyim. P K K. P K K. FETÖ'cü. P K K. Hep standart tipler, cahil tipler gibi. Terörist quiz ne abi? İşte bu terörden arananlar şeyinden yapmış bir tane eleman. Orada aranan şeyinden. Beyaz gömlek FETÖ'cü. Evet bu da FETÖ'cü mesela. Lan bu FETÖ'cü değil mi? Tevhid Selam ben şu an bilmesem, hiç oynamamış olsam muhtemelen Tevhid Selam'a tıklardım ama ben bir tane Tevhid Selam Kudüs ordusu çıktığını görmedim. Yani devrimci karargah da değil. Bence T H K P C çıkacak. Bastım. Bak gördün mü? Çünkü çıkmıyor kardeşim. Artık bir yerden sonra ayıktım ben. Mesela bunun sakalları tam El-Kaide bu. Ama P K K'lı da olabilir. Yani hepsi çirkin olduğu için El-Kaide. P K K'lıymış mesela bak. Ah, bu da zor. Ne dağ faresi tam ne şey. Muhtemelen M L K P bu. P K K'lıyım. Böyle P K K'lı mı olur ya? Orospu'ları kamufle olmuş. M L K P ne? Terör örgütü kardeşim. Hepsi terör örgütü yani. Hepsi yaz bak, hepsinin farklı. Gerçi birkaç tanesi birleşiyor falan olayları var ama ben de çok bilmiyorum yani. Ama hepsi terörist kardeşim yani günün sonunda önemli olan bu. P K K. P K K ananı s*** P K K'lı mı olur? Bir bak ya, direkt tıkladım. Adam tam şey sakallı makallı. FETÖ'cü. Kaç tane soru var? Sonsuza kadar kardeşim. <laughs> O kadar fazla terörist var ki ama.
Terör bak göstereyim siteyi size hiç bilmiyorsanız. Terör arananlar bak. Bu siteden çekmiş yapan arkadaş. Hiç bilmiyorsanız göstereyim. Burada kırmızı listede arananlar var. Böyle arat arat bir sürü var. İsim olarak da aratabiliyorsun. Bunları şey yapıyorsun. Mavi liste var. Bunlar FETÖ'cü genelde. Ee, yeşil liste, turuncu liste, gri liste bilmem ne. Burada bir sürü terörist var. Bunlar terörden arananlar diye buradan çekmiş şeyim. Şimdi sıfırlayıp yüz tane doğru yapmak istiyorum. Tryhard, P K K, FETÖ, P K K, P K K, P K K, FETÖ'cü, P K K'lı, P K K'lı, FETÖ'cü tiplere bakalım. FETÖ'cü, <laughs> P K K'lı. <laughs> Ya sizin ben ananızı s*** kardeşim. Ya şu tiplere bir bak. FETÖ'cü, FETÖ'cü, Fe- FETÖ'cü, P K K'lı, P K K'lı, P K K'lı. Aha yüzde yüz. Bak yüzde yüz yaptık. Olay yüz tane doğru yapmak istiyorum. Sabahtan beri yüz tane doğru yapmaya çalışıyorum. Bir beceremedim yani. Ahmet Kaya'ya atılan çatallar var mı listede bilmiyorum. Göreceğiz. FETÖ, P K K, FETÖ, P K K, P K K, FETÖ, P K K. Bak bu zor. Burada yardım istiyorum chat. Bu muhtemelen P K K'lı ama bazen şaşırtmacı oluyor kardeşim. Muhtemelen P K K'lı ya. Direkt basıyorum abi. Tamam. P K K'lı. P K K'lı. FETÖ'cü. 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 P K K'lı. Aha. Bunu bana bulun chat. Bunu bana bulun. Bunu bunu bulun abi. Burada P K K da yok. Ee, bir kadın. M L K. Bence ben M L K P diyorum ama çünkü devrimci falan de, devrimci karargah da olabilir ya. Tam tam böyle leş gibi sigara kokan bir şeye benziyor. Devrimci karargah da olabilir ama muhtemelen M L K P ya. <clears throat> Ben M L K P diyorum. Doğru. Çıkmıyor kardeşim. Devrimci şeyinde bulunan terörist sayısı az herhalde. FETÖ'cü. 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 Amına koyayım. Tiplere bak ya. FETÖ'cü. Bak bu FETÖ'cü değil. Bu ya H T Ş ya T H K P C. Marksist Leninist bazı okumuşa benziyor. Bak çok kırk doğru yaptık. Bak beni bozmayın. kırk doğru yaptık. yüze doğru gitmemiz lazım. T H K P C mi bu? Instagram, instagram çökmüş kardeşim, evet. Bence bu H T Ş ama şimdi FETÖ'cü falan da çıkma ihtimali var bunun ya. Ama FETÖ'cüye göre fotoğraf kalitesi çok düşük. Tipi FETÖ'cü desen Andırıyor tamam, yalan yok ama çok da değil yani. Çok da andırmıyor FETÖ'cüyü. H T Ş ama benim de T H K P C'ye basasım geldi, ona basıyorum. FETÖ'cüymüş ya, bu nasıl FETÖ'cü ya? Ya arkadaşlarına ayak uydur be kardeşim, tipini sik ya. Oğlum bu nasıl FETÖ'cü? Fotoğraf kalitesiz, tipi FETÖ'cüye benzemiyor. Oh ah badem bıyık yok kardeşim, bu nasıl bir iş ya? Böyle enteresan bir site arkadaşlar. Yeter kafi, yoruldum. Arada girip yapmak lazım ama linkini atayım.